Mauro Icardi ile Wanda Nara'nın on yıllık evlilikleri Mart iki bin yirmi beşte resmi olarak son bulmuştu. Ancak ikili arasındaki çekişme aylardır devam ediyor, kızlarının velayetinin Wanda Nara'da kalması ve Nara'nın da kızlarını ısrarla göstermemek istememesi nedeniyle zor günler yaşayan Icardi, milli arayı fırsat bilip ülkesi Arjantin'e gitti. Icardi uçaktayken eski eşi Wanda Nara kolları sıvadı. Wanda Nara, Arjantin'deki kızlarıyla yeniden bir araya gelmeden önce Mauro Icardi'ye karşı ihtiyati tedbir davası açtı. Arjantinli gazeteci Gustavo Mendez'in haberine göre, geçen cuma günü Wanda Nara yaptığı başvuruda, kızlarının babalarıyla yapacaları görüşmede üçüncü tarafların katılımı olmadan, Icardi'nin sevgilisi China Suarez ile dadılarının olmadan yapılması talep etti. Icardi bu tedbir kararını uymazsa cezai yaptırımlarla karşı karşıya kalacak.